Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Oğlum tıraş mıraş olmam lazım. Saçıma başıma bak. Of of. Ağlayacağım lan yazmışlar. Ağlayacağım, çok mutluyum. Yeter.
Doymazsan söyle.
Bu arada doymam ama doyacağım ya, neyse. Şöyle limonu sıkalım. Öf, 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 öf. Çok sessiz değil mi böyle? Ama bir şey diyeyim mi? Bence sessiz olması çok iyi ve tam benim istediğim gibi. Evet, yemek yayınımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yemek yeme yayınımıza. Marka gözükmesin. Geçen çok beğendiğim çikolatayı attım. Hepiniz yazmışsınız. Marka gözüktü, marka gözüktü. Abi takipçinin olması da sıkıntı ya. Vallahi. Dur. Şöyle. Yes. Döktün mü? Oha. Al bunun üstünde. Arkadaşlar siz ne yaptınız?
Of ya.
Bu arada biber çok acı ama güzel. Abi yiyince de rahatsız oluyorum. Ama yemek istiyorum mesela. Ne yaptık, takıldık bugün. Sıkıcıydı bugün yazmışlar. <clears throat> 50K yaptık, helal olsun. Süpersiniz.
Şarkı mı? O kadar telefonuma bakamadım ki bugün.
Ben de. Ben çok çalıştım bugün ya.
Oo Sedat abi nasılsın? Sedat.
Eyvallah kral, sen de.
Niko çok sağ olasın. Ben de iyiyim ya. 8 winim var.
Bugün alamayız ya.
Alamazsın, bende de şimdi zaten boşluk. Güçlü PK'dan çıktım.
Diyorsun.
Evet, çok güçlü PK'dan çıktım. Afiyet olsun bu arada.
Eyvallah sağ ol.
Eyvallah. Necə attı son saniye. Tony hoş geldin Tony.
Yine bir radar geldi, gördünüz mü? Muhabbetini yapacaksınız çünkü ben şimdiden söyleyeyim. Üçkağıtçılar biliyorum ben size. Biri yazmış ki anlamamıştık. İlla çıkar anlayanlar. Sonradan öğrenirsiniz. Boş verin anlamadıysanız ya. Bu arada bazıları evi bulmaya çalışmış. Şeyi falan konum falan mı? Bir evin içini falan atmışlar.
Utanmıyor musunuz arkadaşlar?
<clears throat> Yani dediğim gibi çok görmek istiyorsanız gelebilirsiniz arkadaşlar. Yani sonuçta misafir değilsiniz yani. Sildi mi? Ben bir tane bir yer gördüm de alakası yok orayla. Bir evin içi orası değil yani. Oysa bahsettiniz. Hani yan yana olacaktı. Şu an yorulduk. Ben bir öylesine açtım yemek yerken. Çok durmayacağım. Yarın açarız yan yana. Daha böyle iyi bir şekilde, güzel bir şekilde.
Meyve bir şey istiyor musun? Hı?
Böyle çok sessiz oldun değil mi ya?
Ağlıyorum.
İlk gün aslan oldunuz evet.
Ne istiyorsun aşkım? Muz ekledim başka.
İşte biliyorsun yani normalde hep yediklerimiz.
Cips falan var.
Hı hı.
Cips var.
Tamam.
Başka?
Bilmiyorum ki. Bitti mi yazmışlar? Ne bitti mi? Oğlum biberler de harbiden güzel ya.
Korktum biliyor musun?
Oğlum sen de her şeyi korkuyorsun güzelim. Niye böylesin?
Ben korkak bir insanım.
Şikayetçi. Ha iş bitmedi ya.
Ev işi bitmez. Maalesef ki.
Ulan var ya bu puanla onun binlerini alırsam ne hoşuma gider.
Getdi deyəsən. Əlizadə eyvallah abisi tez atsan yine. Ha pusu atacaqlar.
Sensiz bu dünyanın dadı qalmayıb,
V M təşəkkür edirəm var olun.
nur qalmayıb.
Getdi la.
Yoxsan sevincim, şadlığım itib, yoxluq əzab gətirib.
Əlizadə, Əlizadə, Əlizadə.
Sensiz bu dünyanın qalmayıb,
Əlizadə eyvallah. Küləşlər.
Bizimki tutmadı arkadaşlar.
Eyvallah təşəkkür.
nur qalmayıb,
Küləşlər eyvallah. Tagı, Tagı Əlizadə.
şadlığım itib, yoxluq
Eyvallah abisi. Qadan alan.
Lan bari bizimki tutmadı ya.
əzab
Tagı bir dənə şeyə bax. Sedat abi.
Ha
Kardeşim. Sedat bir aldım. Bunu da alsam giderim. İki olan
tamam. Tamam.
Dəyişib qarda qışda,
tıkladık abi. 5x vermedi mi?
dəyişib qarda yağışda,
Sen yoksan.
tənhalıq hey.
Bu arada alıyorduk biliyor musun? Harbi alıyorduk. Bu arada ben de hala dişimi yaptırmadım biliyor musunuz? O temizlikçi kadın geldi dişimi aldı götürdü.
Evi de temizlemedi zaten.
Dişimi çalmış ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Zaten evi de temizlemedi.
Abi dişimden ne istedin ya? Allah rızası için ya. Arkadaşlar az çok demeden bir dişi olan varsa yani fazladan verebilecek olan varsa dişini. Olan varsa yani fazladan verebilecek olan varsa dişini.
İhtiyacım var yani. Sürekli bu tarafla yemek yemiyorum.
Kıyamış.
Ya dişini verir misin bana?
Aşkım ben sana canımı bile veririm. <laughs> Ne? Veririm.
Abi kapat yayın mayını kapat. Yayın mayını kapat. Gel öpeyim sen.
<laughs>
Şu an chat'e var ya bakmak istemiyorum.
Ağzını sil. Bir şey istemeden emin misin? İstediğin bir şey varsa söyle.
Antep fıstığı.
Tamam. Gerçi burası kapandı. Ben mal gibi niye yemek sepetinden bakıyorum ya?
Ya şöyle şeyler yapıyorsun.
Ne yaptım ki?
Tamam arkadaşlar tam şey yap.
Soru sordum, cevap verdim.
Biri yazmış mahvolduk. Harbiden mahvolduk. Gerçekten mahvolduk. O zaman bu PK'dan sonra bir selam veriyoruz.
Tamam, şey yap şunu.
Şey mi var?
Yemek var. Hı, bitti.
Değil mi? Doydum.
Acıdan başımdan ter aktı biliyor musun?
O kadar.
Vallahi bak.
Yeme midene de dokunuyor zaten.
Sorma ya. Ama hoşuma gidiyor.
Son saniye hamımız birdən. Son saniye hamımız birdən abi.
Abi vallahi.
Abi pusuya dikkat abi. Pusuya dikkat, pusuya dikkat.
Mən özümü sevgilimi axtarıram Mən onun sağlıq hər gecələr içirəm.
Abi pusu pusu. Pusu pusu. Pusu pusu.
Mən özümü
Görüşürüz Fergama.
Abi.
axtarıram, seçirəm. Mən onun sağlıq hər gecələr sakit
Güneşler. Güneşler teşekkür. Güneşler Sedat abi eyvallah görüşürüz. Allah'a ısmarladık teşekkür.
göldən.
Ulan kaybettiğimiz farka bak ya. Ya böyle bir şey yok ya.
Aşkım.
Adam mutsuz gönderecektim ya.